Kütahya Valisi Çelik gibi son noktayı koydu. Bu son noktadan sonra Kütahya'da ne olacak? Haberin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Kütahya Valisi Ali Çelik son noktayı koydu. Kent Meydanı projesine ilişkin basın açıklaması yapan Kütahya Valisi Ali Çelik, depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılan eski hükümet konağımızın bulunduğu alanın meydana dahil edilmesiyle birlikte Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'un destekleriyle belediyemiz işbirliğinde meydan düzenleme çalışmaları başlatıldı. Bu çalışmanın en temel başlangıç noktası proje çalışmasıdır. Yapılacak meydan düzenlemesinde temel hedef, Kütahya'mızın geçmişini ve geleceğini kucaklayacak bir eser olmasıdır. Şehrimize değer katacak, tarihi ve kültürel kimliği ortaya koyacak, Kütahyalıların ve misafirlerimizin şehirle ilişki kuracağı kent meydanı süreci, milletvekillerimiz ve belediye başkanımız başta olmak üzere ilimizdeki tüm karar alıcılar tarafından yakından takip edilmekte ve desteklenmektedir. Değerli akademisyenlere, Dumlupınar Üniversitemize şahsım adına teşekkürü bir borç bilirim. Ayrıca bu konuya katkı sunacak tüm öneri ve projelerin değerlendirileceğini kamuoyuna bildirmek istiyorum. Saygılarımla dedi.